Reklamların ardından Beyaz Ana Haber devam ediyor. Sevgili seyirciler, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Ramazan ayı etkinlikleri devam ediyor. 10 cilt 11 farklı hat sanatı olarak yazılan mürekkebinin kağıdının özenle seçildiği İstanbul Mushafı sergisi ziyaretçilerini ağırlamaya başladı. Sergi Ramazan ayı boyunca ziyarete açık olacak.
Fevkaladeydi, çok etkileyiciydi yani. Bunun külliyede de olması ayrıca mutluluk verici.
İstanbul Mushafı sergisi İslam tarihi boyunca yazılmış en güzel, en özel musaflar seçilerek bir araya getirildi. Kağıdından mürekkebine kadar özenle seçildi. 11 farklı hat çeşidi kullanıldı.
Öncelikle Ramazan Kur'an ayı olduğu için bütün ümmetin Kur'an-ı Kerim'e bir teveccühü oluyor Ramazan ayında. Yapanlardan, düşünenlerden, işte ümmetin istifadesini sunanlardan Allah razı olsun.
Mushaf, Kur'an-ı Kerim'in kitaplaştırılmış haline deniliyor.
Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeki Ramazan etkinlikleri tüm hızıyla devam ediyor. Burada Osmanlı hat sanatının en önemli eserlerinden sayılan İstanbul Mushafı ziyaretçilerle buluşuyor.
Biz nasıl bir medeniyete sahiptik, bunu tekrar ortaya koymak, bunu uygulamalı olarak ispatlı bir şekilde ifade etmek, göstermek için böyle bir proje gerçekleştirdi.
Çok etkileyici gerçekten. Herkesin gelmesini tavsiye ederim.
10 ciltten oluşan Mushaf-ı Şerifimizin birinci cildi Asr-ı Saadet, Emevi, Abbasi, Büyük Selçuklu, Anadolu Selçuklu ve ilk dönem beylikleri dönemini kapsar.
Bu özel sergide İstanbul Mushafı'nın detaycı işçiliği ve özenle nasıl hazırlandığı anlatılacak. Ziyaretçiler Kur'an-ı Kerim'in sanatla buluştuğu bu eşsiz eserleri yakından inceleyebilecek.
İlk Peygamber Efendimiz dönemindeki kullanılan Kufi yazı kullanılmıştır. Zahriye sayfasında ise Resulullah Efendimizin Veysel Karani Hazretlerine hediye ettiği Hırkayı Şerif'in üzerindeki desenlerden mülhem bir desen tasarlandı.
Şu anda külliyede yapılan Ramazan etkinlikleri şu anda Ramazan'ın ruhuna uygun diye düşünüyorum.
Sergi Ramazan ayı boyunca her gün ziyaret edilebilecek.
Ve Beyaz Ana Haber'i bu haberle noktalıyoruz sevgili seyirciler. Mutlu bir akşam, mutlu bir hafta geçirmenizi dileyerek huzurlarınızdan ayrılıyoruz. Haftaya tekrar görüşebilmek dileğiyle. Hoşçakalın.